Oh. Gerçekten çok güzeldi ya. Ama sen hiç yemedin.
Yiyeyim bir tane. Çok iyi.
Sporcu galiba.
Benziyor evet. Kaslara baksana. Hadi gel ya, kalk gidelim. Ben dayanamayacağım çünkü.
Pes. Pes. Resmen gidiyorlar.
Resmen. Ne yapacaksın?
Selam.
Selam.
Kahvelerinizi beğendiniz mi?
Evet, ellerine sağlık, çok lezzetli.
Sen yaparsın da beğenmez miyiz? <laughs>
Ah. Ya Özgür bu kadar gülebileceklerini söylemiş olabilir ki.
Git sor bence.
Yok canım. Bana ne, Allah Allah. Ne soracağım? Bu kahve buz gibi, ben yenisini isteyeceğim. Çocuk yapamamış, Özgür yapsın.
Keşke çekirdek olsa da bu sahneyi böyle çekirdekle falan izlesem ya, çok iyi olur.
Buralısın yani.
Aynen.
Buralarda bunlardan yetişiyor muydu ya?
Toprağı bereketli demek ki.
Belli ama.
Özgürcüm. Ay çok pardon ya. Özgürcüm, bu soğuk olmuş. Bana yenisini yapabilir misin rica etsem?
Tabii, ben hemen yenisini hazırlayayım.
Zahmet olacak bebeğim.
Yunan heykelinin adını da öğrenmiş olduk. Özgürmüş.
Pardon da sen ismini öğrenip ne yapacaksın? Ne yapacaksınız daha doğrusu nüfusunuza geçirmeyi düşünmüyorsanız? Siparişiniz varsa söyleyin, gidin yerinize oturun. Çalışanları meşgul etmeyin.
Evet var cicim.
Öyle mi?
Öyle.
Ne?
Buzlu lime istiyorum.
Buzlu lime. Bekle, buzlu lime. Geliyor.
Gece ne yapıyorsun?
Buzlu lime bakalım nerede? <clears throat> Al. Al. Ye. İçiniz yanmış belli ki.
Midir nedir ya, gel.
Yok artık.
Yok artık diyor ya.
Sen beni kıskandın sanki.
Ben mi hayatta öyle bir şey yapmam? Çünkü sen benim arkadaşım ve dostum olduğun için dostane bir taraftan seni meşgul edince ben de yardım etmek istedim. Çalışanlara yazık değil mi?
Tabii sen de olmasan. Efe, bir tane limonata versene. Sağ ol. Sıcak basmıştır. İyi gelir.
Gerçekten burası çok sıcak oldu. Ben Sera'nın yanına gideyim.
Özgür, sana zahmet şunları depoya götürür müsün?
Tabii hemen götüreyim.
Aşkım hadi kalk gidelim bence artık.
Hadi aşkım gidelim.
Hı. Şöyle koyayım. Burası baydı. <clears throat>
Ama tatlını da hiç yiyemedin ya.
Allah Allah. Nerede ki bu?
Kaçırdılar mı yoksa? Ha? Buradaymış işte.
Gidiyor musunuz?
Evet, biraz daha kalırsak çünkü kapanışı herhalde beraber yapacağız. Hayırlı olsun. Çok güzel. Ben yukarıda bekliyorum.
Tamam. İyi misin?
İyiyim. Biraz yoruldum galiba.
Akşam evde olacaksın değil mi? Gelsen bir konuşsak.
Ne konuşacağız?
Sana söylemem gereken şeyler var.
Tamam. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kızım ben sana kuşum falan diyordum ama sen bayağı cevval çıktın ya.
Kız var ya dua etsin. Kafasına bardağı geçirmedim diye.
E aşkım ama yani bulmuş kaptan gibi organik ürünü. Ne yapsaydı? Dalında mı bıraksaydı?
Sera ne diyorsun ya?
Sen bırakır mıydın?
Aa!